Neler bekliyor bu Satürn retrosu varken burçları, Kova burcu güneş tutulması varken Kova burcunda?
Tabii. Öncelikle tutulmalardan üç ay önce etki altına gireriz bizler.
Heh.
Örneğin biz kovaları etkilemiyor sadece, on iki burcu etkiliyor. Özellikle bu dönem sevgili koçlar cesaretlerini sorgulayabilirler. Ben hayata dair ne kadar sağlam duruyorum? Ben nasıl bir ilişki içindeyim? Davranışlarım ne kadar doğru? Koçların kendini sorgulama dönemi. Koçlar kendilerini sorgularken gelecekle ilgili tamamlanamamış ilişkilerini de tamamlayabilecekler. Boğalar ekonomik koşullarda, ailevi ilişkilerde ciddi anlamda yüzleşmeler yaşayacaklar tutulmaların verdiği etkiyle birlikte. Aynı zamanda Satürn gerilemesi boğada sirkelenip bütün korkulardan arınma, kendi önünü ne kadar açabilir, yaşamda ne kadar yol alabilir gözüne kestirmekle kalmayacak, sağlam adımlarla isteklerine doğru ilerleyecek. İkizler için kim benim doğru arkadaşım, kim doğru eşim, ne kadar doğru bir işin içindeyim, hak ettiğim parayı kazanıyor muyum, olmam gereken yerde miyim, değil miyim? Bunu düşünebilirler bu dönem ama benim ikizlere tavsiyem, düşünürken çözümleyin, içinizdeki kavgayı bitirin. İçinizdeki kavgayı bitirdiğiniz anda hayat sizi bloke ettiği noktalarda ödüllendirecektir. Özellikle birçok şeyi sorgulayabilir ikizler bu dönem. Hani deriz ya, aklımızda deli sorular, cevabını bulamadığımız sorular. Hepimizin dönemlerinde olabilir bunlar. Soruları bırakın, içinizdeki size kızmayı bırakın. Yengeç, evim, yuvam, ailem, düzenim ve güvenim derken ilişkilerinde elde edeceği güven ile yol ayrımı yaşamak isteyip sırf alışkanlığı nedeniyle yolundan çıkaramadığı eşi, arkadaşı ve işi bu dönem bundan sonraki üç ayda kolaylıkla hayatına çekerken çıkaramadıklarında kolaylıkla hayatından çıkaracak. Aslan zaten hayatın efendisi, yaşamın hanımefendisi yönünde bir yolda ilerlemeye başlıyor. Özellikle Ağustos ayına kadar olan dönemde aslanlar için tam anlamıyla belirlenen her şeyde hayatın karanlık noktalarını aydınlatma. Hem ilişki hem iş konusunda göremiyorum, hissedemiyorum, güvenemiyorum dedikleri her noktada göremediğinizi görecek, hissedemediğinizi hissedeceksiniz. Ama Eğer birileri sizin hayatınızda kalmak istemiyorsa ya da sizin hayatınızdan gitmek istemiyorsa hiç kimseyi zorla sevgili aslanlar bu dönem yaşamlarında tutmasınlar. Hiçbir konuda direnç göstermesinler. Hiçbir konuya da acele etmesinler. Neden? Çünkü bu Satürn gerilemesi artı tutulmaların verdiği etki diyor ki acele ettiğin her şeye geç kalırsın. Yavaşla. Yavaşla ki hayatındaki isteklerin hızlansın. İsteklerin senin önünde emret, emrindeyim desin. Bu sesi dinle. Nefes al, ver ve şükret sevgili aslanlar. Ya başaklar? Onlar tamamıyla akıllarını gelirle bozabilirler. Hangi evi alayım? Taşınayım mı? İşimi değiştireyim mi? Düzenimi değiştireyim mi? Ben daha ne kadar daha çalışacağım? Ne kadar daha mücadele edeceğim? Yönünde soruları sorarken kendilerine artık tamamlayamadıkları işleri tamamlarken göremediklerini görmek, ciddi dost, arkadaş, ahbap, kolu, komşu hususunda sirkelenmeye neden. Bu dönem başakların komşuluk ilişkilerinde ve akrabalık ilişkilerinde bazı dağılmalar, bazı sirkelenmeler ve kopmalar olabilir. Bu dönem hayatınızda sizin çıkmak isteyenler, sizi terk edenler aslında size iyilik edecek sevgili başaklar. O yüzden giden herkese deyin ki güle güle, yolun açık olsun. Daha iyisini yaşa, daha güzelini yaşa ve benden uzak kal. Benim hayatımda olmak için direnç gösterme. Çünkü ben senin yolunu açtım. Bu sizin ritüeliniz olsun sevgili başaklar.
Evet.
Ya terazi? Terazi için hak, hukuk, adalet. Ne kadar zorlandılar, ne kadar yıprandılar. Hem ilişkiler konusunda hem iletişim konusunda. İletişim konusunda zorlanan teraziler altı Haziran'a kadar olan dönemde tüm iletişimlerde yaşadıkları zorlanmaları aşıyorlar. Ve yeni bir iletişim dönemine geçiyorlar. Artık teraziyi anlayamayan, göremeyen, algılamak istemeyen, hissetmek istemeyen kişilerin vay haline. Çünkü terazinin öyle bir süreci başladı ki kendinde göremediği hüneri, beceriyi, başarıyı, sabrı görebilecek, algılayabilecek, düşündüğü her şeyi daha net sonuçlandırabilecek. Akrebin kazanma çilesi bitiyor. Kazanıyorum, ilerliyorum, hayata güveniyorum diyebildiklerini hissettikleri, hedefledikleri her şeyi sağlam bir şekilde sonuçlandıracak akrepler. Yeni iş kurma, Yeni başlangıçlara adım atma, daha iyi para kazanma, daha iyi imkanlar elde etme konusunda çok şanslı olacaklar. Sadece aşk yaşamlarında direnç gösterdikleri ilişkilerde eğer bir akrep olarak adilseniz, kimsenin canını yakmadıysanız, kimseye haksızlık etmediyseniz, gizli saklı işler içerisinde uğraşmadıysanız ödüllenebileceğiniz bir dönemdesiniz. Ama saklı gizli işleriniz varsa, haksızlık ettiyseniz, nefesi bırakıp nefsinizin uğruna kaoslar yaşadıysanız vay halinize. Ama bunların etkisinde değilseniz ödül dönemindesiniz tamamen. Peki ya yaylar? Satürn yayda geriliyor. Gerildim, tükendim, yoruldum, zorlandım diyen yaylar öyle sağlam bir dönemin içerisindeler ki göremediğini görürken gözyaşı dökecek, gözyaşı dökerken içindeki karanlık duygulardan arınacak. O yüzden beni ağlayamayan insanlar korkutur. Çünkü duygusunu ifade edemeyen kişilerdir. Astropsikolojide de aynı şey geçerlidir. Ağlayandan korkmayın, ağlamayandan korkun. Özellikle bu dönem yaylar çok gözyaşı dökecek ama bu gözyaşları arınma, temizlenme, tazelenme süreci olacak. Aynı zamanda ilerleme, başarma, eğitim alma, kendilerini geliştirmek istedikleri alanlarda da tamamlayabilecekler. Peki ya oğlaklar? Onların hayatında tamamıyla işi tamir etme, ilişkiyi tamir etme, hatalarıyla yüzleşip yanlışlardan arınma dönemi başladı. Bir oğlak burcuysanız eğer, göremediğiniz ya da görmezden geldiğiniz ya da görmek istemediğiniz hataları tamamen bu dönem görürken kendinizi yeniden inşa edeceksiniz. Yeni bir bana ihtiyacım var demeye başladı bile oğlaklar. Yeni bir ben sizin içinizdeki sizle başlıyor. Bu dönem tamamen kendinizi yapılandıracaksınız. Ama bu çevrenizde sizle yaşayanların çok e, umrunda olmayabilir. Zaten sizi siz olduğunuz gibi görüp kabul edin. Kimseyi, kimsenin sizi kabul etmesi için baskı kurmayın bu dönem. Tamamen kendi hedeflerinize odaklanın. Ya kovalar? Kova için yeni bir dönem başlıyor. Kovalar kazanmadıkları paraları kazanırken elde edemedikleri bütün imkanları elde edecekler. Zaten aşk konusunda Aralık'tan bugüne verdiği emeği tamamen görebilme dönemine girdi kovalar. Aynı zamanda kova iki bin on yediye fedakarlık etmeyi bırakarak girdi. Çünkü feda ile kar.
Asla feda ederek kar elde edemeyiz. Der ki gezegenlerin kombinasyonu, sen bir kova kadını olarak, sen bir kova erkeği olarak kendin gibi olma, kendin gibi ilerlemeye odaklandığın bir süreçtesin. Başarı seninle birlikte. Hukuksal işleri olan kovalar, mahkemelerle uğraşan kovalar tamamen sonuçlarını başarıyla elde edecekler. Haksızlığa uğrayanlar haksızlıklardan arınacaklar. Yeni bir yapılanma sürecine girecekler. Ya balıklar, onlar hayallerine odaklandıkları biraz melankolik bir dönemdeler. Kimseyi eğitemezsiniz balıklar. Kimseyi değiştiremezsiniz balıklar. Kimseyi yeni bir yola sokamazsınız. Özellikle balıklara gezegenlerin kombinasyonu şu tavsiyeyi yapıyor. Sen değiş, bakış açını değiştir, sözlerine dikkat et, düşüncelerine dikkat et. Neden? Hayat düşüncelerden ibaret. Gezegenlerin kombinasyonu diyor ki, sözlerine dikkat et yarının olur, düşüncelerine dikkat et kaderin olur. Özellikle kendine doğru bir rehberlik edersen bu dönemde bir balık olarak, öğrenmek isteyeni öğretmek için zorlamazsan, gelişmek isteyeni gelişmesi için zorlamazsan, değişim konusunda zorluklar oluşturmazsan, herkesi olduğu gibi kabul eder, sen olduğun gibi güzelsin dersen, kendi hayatında bütün güzellikleri yaşamına çekersin. Son burcumuzun tiyosu da bu.
Pes diyorum, <laughs> sana maşallah diyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten yani bir, bir program en uzun konuşmadığım <laughs> e, süreç oldu.
Estağfurullah bak.
E, hayır, süper güzel.
Hani ben işimi çok aşkla yaptığım için teşekkür ederim.
Sü, süper güzel anlattın. Gerçekten çok anlaşılır. Değil mi arkadaşlar? Süper güzel oldu.
Evet. Memnun kaldıysanız ne mutlu bana.
E, kaldık.